Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Öveç Kardeşler Mermer firmasının yetkilisiyim. Adım Şenol Öveç. 30 yıldır bu işi yapmaktayız. Evet.
Firmanız sektörde hangi alanlarda hizmet vermektedir?
Firmamız bu sektörde, cami sektöründe mermerle ilgili her türlü faaliyette bulunmaktadır. Mihrap, minber, kürsü, iç ve dış cephe kaplamaları, pencere sövesi, kapı, şadırvan, mermerle aklınıza ne alakalı aklınıza ne geliyorsa hepsini yapmaktayız.
Fuarımız sizin için nasıl geçiyor?
Fuar 2 gündür iyi. Bu fuarda gereksiz kişilerden çok gerçekten iş yaptıracak olan kişiler geliyor. Bu da bizi memnun etti yani.
10-13 Haziran 2021 10. Uluslararası İstanbul Cami Yapı Ekipmanları Fuarımızda sizleri görebilecek miyiz?
İnşallah temennimiz öyle.
Teşekkür ederiz. Hayırlı fuarlar dilerim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.